Arkadaşlar merhaba. CNC tezgahlarının makro programlanması özelliğinde bir program yazdık. Bu program ölçüleri girmiş olduğumuz herhangi bir dikdörtgen şeklindeki parçanın yüzeyini temizlemektedir. Operatör arkadaşlar sadece parça genişliğini ve parça ebatlarını verdiğinde yeterli olacaktır. Program otomatik olarak kendisi yapacak. Bakınız, memory'yi aldım. Step by step çalıştırmak için programımı çalıştırıyorum. Bakınız, öncelikli olarak bütün değişkenlerimi okuyor. 6, 7, 20. Bütün değişkenlerimi okuduktan sonra step by step çalıştırıyorum. Single block modundayım. Tezgahımız devrini bile otomatik kendi hesaplıyor, kesme hızına bağlı olarak ve ilk pozisyonunu alıyor. Şu an ilk pozisyonunu görebilirsiniz. Bu tezgahımızın ilk pozisyonu. Bu ilk pozisyonunu aldıktan sonra eklemeli çalışarak ilk cycle'ını tamamlıyor. Sonra condition'ını değerlendirip bu condition'a göre cycle'ını devam ettiriyor. Single block'u kaldırıp hızımızı küçültüp çalıştırdığımda bakınız bu şekilde yüzey temizleme opsiyonlarının devam ettiğini ve bütün cycle'ı tamamladığında da bunun değiştiğini görebiliriz. Diyelim parçanın ölçülerini değiştirmek istiyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz. Program tuşundasınız. Şuraya geliyorsunuz. Şuradaki 150 ölçüsünü 200 olarak değiştiriyorsunuz. Pardon, şuraya programı basacağım. Evet, şurada bir yanlışlık yaptık. Şöyle yapalım düzeltmek için. Shift'e basalım. Kare 4. Şuna bir alter diyelim. Şunu delete edelim. Şunu da delete edelim. Şurayı da delete edelim. Şuraya gelelim. Shift'e basalım. Kare 4. Shift'e basılıyız. Eşittir. Shift'i kaldıralım. 200 olarak değiştirelim. Insert edelim. Bakın parça boyunu 200'e çıkardım.
Bu kadar yeterli sanırım. İç parçası stok ölçülerinden stoğumuzu da 200'e çıkartıyorum. Bakın stoğum değişti. Makroyu değiştirdiğim zaman otomatik program değişiyor. Memory'yi alıp start'a bastığımda artık 200'e 100 ölçülerindeki bir parçanın yüzey temizlemesini gerçekleştirmiş oluyorum. Program başladı. Bakınız. Hızımızı arttıralım. Evet, gördüğünüz gibi makro programlama ile çalışmak bu kadar elverişli. Sürekli böyle bir yüzey temizleme işlemi yapıyorsanız CAM'e geçin. CAM'de 200'e 100 yapın, 150 yapın, tekrar postalı makineye atın. Uğraşmak istemiyorsanız size acayip zaman kazandırır. Uğraşmanıza gerek yok. Şuradan ölçüyü değiştiriyorsunuz. Bakın step over miktarı takımın %20'si kadar verilmişti. Step over yani yana kaçma miktarını takımın %80'i olarak değiştirmek istiyorum müsaadenizle. Bakın alter diyorum. Reset tuşuna basıyorum. Memory'yi alıyorum. Bakın step over miktarı %80 oldu. Bu kadar basit. Step over'ı değiştirebilirsiniz. Diyelim kesme hızını beğenmediniz. Kesme hızı değeri size çok yüksek geldi veya az geldi. 120 metre bölü dakika olarak vermiştim kesme hızını. Kesme hızını 150 metre bölü dakika olarak değiştirebilirsiniz. Bu da sizin hızınızı otomatik olarak değiştirecektir. Yani makro programlamayla hayal bile edemeyeceğiniz işleri tezgah başında hızlı ve kolay bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. İş yerlerinizde bu konuda eğitim almak isterseniz teknikokul.net web sitesinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Zaman kazanın, para kazanın. Biz de size bu işi öğretmeye hevesliyiz.